Merhaba arkadaşlar, Lüksemburg videoma hoş geldiniz. Açılışı yapalım. Açılışı şık bir yerden yapıyorum. Burada herhalde tek iş insanı olmayan kişi benim. Kendimi çok V I P hissediyorum. Şu anda Lüksemburg'a yeni geldim. Lüksemburg Havalimanı'nda zaten bir tane lounge var. Ülkede aslında toplam bir tane lounge var. O lounge'dayım. Benim lounge key olduğu için buraya da girişim izin veriliyordu. Hatta bana başta şey yaptılar. Herhalde business yolcusu falan olduğumu düşündüler. Dediler Lufthansa'nın falan business yolcuları giremiyor. Yani normalde business'ı bile çok almıyorlar. Sanırım buranın hava yoluyla Lux Air'la business uçarsanız girebiliyorsunuz veya buraya ücret ödeyerek girebiliyorsunuz. Ki ben de lounge key olduğu için sıkıntısız girdim. Çeşitli atıştırmalıklar var. Hemen göstereceğim işte. Somon aldım, şarap aldım. Öyle. Şimdi arkadaşlar burası dünyanın en zengin ülkesi. Yani kişi başına düşen milli gelir aşırı derecede yüksek ve istatistiksel olarak her on beş kişiden biri de milyoner. Burada mesela tüm ülke genelinde toplu taşıma, trenler, otobüsler hepsi ücretsiz. İki yıl önce ücretsiz yapılmış diye duydum ve şöyle bir şey duydum. Burada toplu taşıma ücretsiz yapılmış ama çoğu insan bunu fark etmemiş. Çoğu Lüksemburg'da toplu taşımanın ücre-, ücretsiz olduğunu bilmiyor çünkü hiçbir zaman kullanmıyorlar zaten. Burada oturanlara vesaire değil de tüm herkese ücretsiz. Mesela şu anda bazı ülkelerde sadece kendi vatandaşlarına ücretsiz yapıyorlar. Burada öyle bir şey söz konusu değil. Herkese, turistlere de ücretsiz. Böyle bir katkı yaptıkları için ulaşım da zaten çok rahat. Duyduğum kadarıyla bakacağım ona. Şu an havalimanından gördüğüm kadarıyla havalimanının her noktasında Wi-Fi var. Şehirde Lüksemburg City'de de her noktada Wi-Fi var diye duydum. Onu da bakıyor olacağım. Ki benim zaten internet paketim var, gerek yok ama yine de büyük bir avantaj özellikle süper hızlı internet olması. Lüksemburg'a bakacağız. Gerçekten de dünyanın en zengin şehri. Peki en zengin ülkesi. Peki aynı zamanda dünyanın en pahalı ülkesi mi? Buna biraz fiyatlara bakaraktan karar vereceğiz beraber. Şurada kalkış yapan bir Lüksemburg Air'in uçağı var. Burada bayağı büyük bir kargo uçağı. Lüksemburg bayraklı. Şurada da kalkış yapmaya hazırlanan başka bir uçak. Havalimanı manzarası. Burada işte çeşitli opsiyonlarımız var. Burada somon var. Neredeyse bitecek. Burada paketli atıştırmalıklar, meyveler ve benim en sevdiğim bölüm. Daha önce hiç içmediğim buraya özgü bir şampanya aldım. Şampanya ama şey şampanya, viski tarzı bir şampanya. Ağır da bayağı. Üzerinde de zaten fine şampanya diye yazıyor. Ama zaten çok içmek istemiyorum çünkü buradan, e, şeye geçeceğim, şehre geçeceğim. Bu direkt burada yaşayan arkadaşım var, onunla buluşacağız ki o da beraber bara gidelim dedi. Orada da biraz içeceğimiz için fazla içmeyeceğim. O yüzden çok çeşitli şey denemeyeceğim. Ondan bilgileri alacağım çünkü o burada bayağı büyük bir şirkette çalışıyor. Uzun süredir de burada yaşıyor. O yüzden Lüksemburg konusunda çok daha deneyimli.
Ondan bilgiler aldıktan sonra size de bunu aktarıyor olacağım. Ya şu küçük uçak çok tatlı, çekmek istedim. Minicik. Sen uçacak mısın? Sen uçacak mısın? Evet, şuradan lütfen abone olalım. Hatta şuna da basıp bildirimleri açalım ki videolardan haberdar olalım. Bütçemiz varsa hatta katılalım. Küçük reklamımızdan sonra videoya devam ediyoruz. Şimdi bir on on beş dakikaya kadar, on on beş dakika içerisinde otobüse bineceğim ve şehre geçeceğim. Ya gerçekten de şey çok iyi ya. Normalde havalimanına gelince ay nereden bilet alacağım falan diye kontrol ediyorsunuz. Toplu taşıma ücretsiz olduğu için bir bilet aramaya gerek yok. Tık. Direkt biniyoruz. Evet. Ücretsiz otobüslerimiz akın akın geliyorlar. Lüksemburg'a daha iyi bir hayat için göç eden kuşları görüyoruz burada. Otobüsler ücretsiz ve kemer bile var. Evet, şimdi trene bindim. Arkadaşlar, şehirler arası otobüsler çok rahat, çok güzel ve yarım saatte bir falan böyle normal otobüs gibi geçiyor, ücretsiz. Ya çok güzel ya, trene bindim. Tren de çok rahat da güzeldi. Arkadaşla buluştum işte, şimdi hostelime geçeceğim. O misafir edemedi ne yazık ki işte. Ev arkadaşlarından birinin, birinin kız arkadaşı varmış. Ev kalabalıkmış. O yüzden ben hostele geçiyorum şimdi. Ama ondan bayağı detaylı bilgiler öğrendim. Yarın anlatıyor olacağım. İşte özellikle Lüksemburg şehrini biraz da görerek aslında anlatmak istiyorum. Kendi söyledikleri gerçekten doğrulamak amaçlı. Yarın videoya devam ediyoruz. Otobüsümüz de bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi uyudum. Uyandım, kahvaltımı yaptım. Hazırım, Lüksemburg City'ye geçeceğim. Buradan yirmi dakika sonra otobüs var işte. O arada hemen size kısaca kaldığım yeri göstereceğim. Şimdi şöyle, Lüksemburg'da bence kalınacak en uygun yerler Yacht, Yacht Hostels e, diye geçen hostel grubu. Burada mesela ismini göstereceğim şu logoyla. Benim kaldığım alan Lutzhausen, nasıl söyleniyor bilmiyorum. Böyle bir yer. Çok tatlı, güzel. Hemen karşısında da göl görüyor. Gerçekten güzel bir yer. İşte ülkenin dört bir yanında, her tarafında bu tarz hostel grupları var. Fiyatları işte yirmi iki yirmi üç euro en ucuzu. Ee, otuz euro, otuz beş euro en pahalısına farklı özelliklerdeler. En yakın olanlar tabii Lüksemburg City'ye daha pahalı oluyor. Bizim kalmayı planladığımız yer aslında daha pahalı bir yerdi ve çok yakın aslında, yirmi dakikada gidiliyordu şehre. Yani direkt şehirde gibi aslında İstanbul'da bir yerden bir yere yirmi dakikada gitmek imkansız. Orada kalacaktık ama şey yapmamıştık. Önceden rezerve etmemiştik. Sonra bir baktık ki dolmuş orası. Mecbur burayı aldım. İşte bugün arkadaşım gelecek. O da burayı tuttu. O da burada kalıyor olacak. Size manzarayı göstereyim. Şöyle bir Tatlı göl manzaramız var. Gerçekten de güzel. Burada karşıya geçmek için böyle bir köprü yapmışlar. Geçelim bakalım. Şimdi size otobüs gelmeden hızlıca odamı göstereceğim. Evet, yüz yirmi bir burası benim odam. Burası aslında dört kişilik oda ama başka kalan olmadığı için tüm odada yine ben kalıyorum burada. Yine de ben belki yer olur diye eşyalarımı kilitledim. Mutlaka yanınızda kilit taşıyın. Genelde olmuyor çünkü. Ya satın almanız gerekir ya da bulamazsınız. Ben her zaman taşırım. Böyle. Şurada hemen size tek kişilik oda nasıl oluyor onu da göstereyim. Bu şekilde tek bir yatağı olan böyle bir oda. Tabii tek kişilik değil de işte ayrı kiralanabilecek. Yine buraya ekstra yatak koymuşlar, bilmiyorum. Bunu kiralarken görmemiştim ben. Çeşitli oda tarzları var. Ben dört kişilik tutmuştum direkt. dört kişilik karma yurt olarak. Şimdi otobüs beş dakikaya burada olacak. Otobüs durağı da zaten hemen burada. Otobüs durağına gidiyorum. Ben şimdi buraya İspanya'dan geçtiğim için orada hava yirmi sekiz dereceydi. Yani gece bile tişörtle terliyorduk vesaire. Buraya bir geldim, mont giyiyoruz. Çok büyük bir hava değişimi yaşamış oldum. Şurada çiçekler çok güzel duruyor. Evet, şimdi trendeyim. Trenler otobüslere göre çok daha iyi, rahat ve hızlı gidiyorlar zaten. Bir de güzel bir manzara olmuş oluyor. Ya çok güzel bir şey gerçekten de ücretsiz olması. Çünkü ya benim gıcık olduğum nokta paralı olması değil de böyle bileti nereden alacağınızı falan iki saat arıyorsunuz. Bazen çok bilet makinesi bozuk oluyor vesaire. O tarz şeylerle uğraşmayıp direkt tık diye trene binmek beklemeden çok daha rahat oluyor tabii ki. Umarım Lüksemburg'dan başlar ve artık diğer, diğer ülkelere de e, zaten yeterince vergi alıyorsunuz. Public transportation'ı, trenleri ücretsiz yapmanız gerekiyor. Baskısı artar ve böylece bu sıkıntıdan kurtuluruz diyorum. Güzel manzaramla gidiyorum. Şimdi yirmi dakika falan sürecek zaten buradan şehre ulaşmam. Evet, şimdi size şehir manzarası göstereceğim. Şu an köprüde bir tren istasyonundayız.
Arkadaşlar, Lüksemburg hakkında önemli bir bilgi de burada çoğu büyük international Amerikan şirketinin ofisleri var. İşte Amazon gibi, Microsoft gibi en devasa şirketleri. Bunun sebebi de ben şey diye okumuştum daha önce, işte bu Amerikan şirketleri ilk açıldıklarında, şu manzarayı arkama alarak oturayım. Amerikan şirketleri ilk Avrupa pazarına açıldıklarında böyle verginin en az olacağı yerleri tercih etmişler ve Lüksemburg'da işte bunu kendi avantajına çevirmek amaçlı vergileri galiba sıfıra kadar indirmiş bu şirketler için. Tabii çeşitli vergiler, her çeşit vergi değil. O yüzden buraya bayağı bir şirket açılmış zaten, çok da güzel bir yer. Şurada mesela Microsoft'un ofisini gördüm, onu göstereceğim. Şurada Microsoft'un binasını görüyoruz. Dün arkadaşla konuştum işte, eğer burada staj yaparsanız kendi şirketi için konuştu o. Staj maaşı dedi iki bin iki yüz euro dedi ve iki bin iki yüz eurodan bir vergi alınmıyormuş. Çünkü aylık bir sınır varmış. otuz binli bir şey söyledi o sınır için. O sınırı geçmediği için stajyer maaşı direkt iki bin iki yüz euro alıyor musunuz? Bir de bunun yanında yanaklar vesaire olmuş oluyor işte. Ama çalışan biri olduğunuzda mesela kendi maaşını da söyledi, sordum. Kendi daha üniversiteden yeni mezun olmuş biri. üç bin altı yüz civarı bir şey aldığını söyledi ki bu şey brüt miktar.
Le prochain arrêt est Luxembourg, gare Terminus.
Vergilerle bunun iki bin dokuz yüz civarı eline geçtiğini söyledi. Yani yeni mezun bir insan, çok deneyimi olmayan bir insan, bir insan işte burada aylık ortalama net üç bin euro civarı kazanabiliyor. Ki burası aslında bayağı pahalı ülke. O mesela şehirde yaşayamıyor, yani şehrin dışında yaşıyor ve ev arkadaşlarıyla yaşıyor. O noktada bence üç bin euro zaten burası için yeterli bir miktar değil. Ama tabii yazılımcılar için bu miktar daha yüksek ki deneyimli yazılımcılar için çok daha yüksek. Benim gördüğüm genelde yazılımcılar için beş bin altı binle başlıyor ki daha da artabiliyor. Bu rakamlar brüt tabii. Net için daha da düşmüş oluyor vergiden sonra. Burada rahat bir yaşam için işte kendi evinize çıkıp şehir merkezinde yaşayayım, istediğim gibi restoranda yiyeyim tarzında bir hayat için bence zaten beş bin euroya yakın bir miktar gerekecektir.
C F L wiielech d'Verspéidung vum Zuch ze entschëllegen. Firwat Zuchpersonal natierlech Merci an wënsche Iech e schéinen Dag. Éier den Zuch verloosst, passt wann op de näischt fale loosst. Chers voyageurs, prochain arrêt Luxembourg, terminus du train.
Onun dışında üç bin euro civarı da tabii çok iyi ama yine yaşarsınız işte şehir merkezinde değil biraz uzakta yaşarsınız.
Notre train accuse un retard de plus ou moins trente minutes. La S F L vous prie de bien vouloir excuser le retard de ce Le personnel des trains C F L vous remercie et vous souhaite une agréable journée.
Öyle her gün dışarıda yemek olmaz. Arada bir dışarıda yemek olur.
Avant de quitter le train, assurez-vous de n'avoir rien oublié à prendre.
O şekilde de yine güzel bir hayat yaşanılabilir. Ama benim şu anda gördüğüm kadarıyla gerçekten de çok pahalı. Şimdi size fiyatları göstereceğim. Şeyde Lüksemburg City dışındaki şehirler çok daha uygun aslında. Biz Lüksemburg City'ye işte yirmi beş dakika mesafede bir barda oturduk, bira içtik. iki buçuk euroydu bira. Yani Finlandiya'ya düşüneceğim ben mesela, Finlandiya'da bir yıl yaşadığım için. Finlandiya'nın en ucuz yerine bile gitsen, en ucuz barında bile yani altı euro verirsin bir biraya. Burada iki buçukta o kıyasla aslında pahalı olmadığını gördüm ama arkadaşım şey dedi, burası için o geçerli dedi. Şehirde dedi altı altı buçuktan aşağı bulamazsın dedi.
Ona beraber bakıyor olacağız şimdi. Dil konusundan bahsedeyim kısaca. Buranın resmi dilleri Almanca ve Fransızca. Benim gördüğüm kadarıyla insanlar genelde buradan insanları Fransızca konuşuyorlar birbirleriyle. Ama benim burada yaşayan arkadaşım Alman ve her şeyi Almanca hallediyor. Almanca sipariş veriyor ve herkesin Almanca bildiğini söyledi. Ki yani buraya bayağı şey gelen olduğu için, işte sadece çalışmak için gelen insanlar da olduğu için farklı farklı ülkelerden, o kişiler daha çok İngilizce kullanıyorlar. İngilizce bilme oranı da çok yüksek. O noktada işte Almanca, Fransızca, İngilizce karışık diyebiliriz dil konusunda. Şimdi küçük pastane gibi bir yere geldim. Burada işte eee, çeşitli ürünleri görebiliyoruz. Kurabiye vesaire. sekiz euro, dokuz buçuk, on iki buçuk çikolatalar, küçük kekler var uygun fiyata. Şu dört buçukmuş, altı doksan. İşte salata fiyatlarına bakalım. dokuz yirmi. Ee, normal yemek de var aslında. Makarna yedi seksene. Yani sekiz dokuz euro civarında genelde salata ve yemek tarzı şeyler. Şöyle küçük bir atıştırmalık yoğurt dört seksen. Meyve dört yirmi. Valla sandviç alayım dedim. Sandviçler bile altı yedi euro. Gerçekten de dünyanın en zengin ülkesi ve benim gördüğüm kesinlikle en pahalı ülke. Evet, şurada Burger King gördüm. Size Burger King fiyatlarını da göstereceğim. Şurada menü fiyatlarını görüyoruz. Büyük boy ve king boy olacak şekilde. Burger King çok da pahalı değilmiş sanırım, ben burada yiyeceğim. Şöyle bir burger aldım arkadaşlar. Sadece burger şeysiz yedi euro on cent. Şimdi kısaca market fiyatlarına bir bakalım. Burada meyveleri görüyoruz. Kola fiyatları bir doksan. Büyük paketler. Pringles'i en pahalı gördüğüm ülke galiba. <laughs> iki euronun üzerinde pek olmuyor. Finlandiya'da da iki otuz civarıydı. Cipsler. Burada biraları görüyoruz. Ve atıştırılmalık şeyler.
Kısaca et tavuk fiyatlarına da bakalım. Şöyle butlar iki yetmiş, üç kırk, şöyle bir şey. Şöyle bir köfte seti beş buçuk. Aslında pahalı ama ben daha da pahalı bekliyordum. Çünkü buradaki insanlar zaten çok yüksek ücretler kazandıkları için yani onlar aslında o kadar da pahalı olmamış oluyor. Önemli olanlardan biri yumurta fiyatları ve süt fiyatları iki euro civarı. Starbucks kahveleri iki kırk ama şöyle bir yirmi beşe soğuk kahve var. Bunu alacağım. Burada marketlerde de uygun fiyata sandviçler varmış. Yani Avrupa'nın geneline göre bu fiyatlar oldukça uygun sandviçler için. Aldım kahvemi. Arkadaşlar ben hala telefonla çekim yapıyorum. Hep şey diyordum, on bin abone falan olunca artık bir kamera alırım vesaire diyordum ama olmadı ve uzun sürecek gibi görünüyor. Şimdi Mart ayında bir seyahat planı var İzlanda'ya. Katılmayı düşündüğüm bir proje var. Gelecek yazında Grönland'da bir proje olacak. Yani efsane yerlere gideceğim Kuzey Avrupa'da. O yüzden aslında bir kamera almayı düşünüyorum orada da, çünkü vlog çekmeyi düşündüğüm için. Bu noktada işte kanalı paylaşırsanız, abone sayısını arttırırsanız çok iyi olur. Çünkü gerçekten güzel videolarla beraber olacağız yakında. Evet, size biraz caddeleri gösterelim. Ben burayı oldukça international buldum işte. Farklı farklı tipte, tarzda belli yani. Farklı ülkelerden çok insan var. Yani değişik, bayağı bir multi, multicultural bir hava var. Çok uluslu diyelim. Cumartesi günü bile ama şehir oldukça boş. Buranın da arkadaşlar suyu yüzde yüz içilebilir. Hatta bazı yerlerde böyle şişenizi dolduracak veya hatta direkt şuna basaraktan içebileceğiniz su kaynakları bulunuyor. Bu şekilde işte hem şişeniz varsa şişenizi doldurabiliyorsunuz. Şişeniz yoksa da direkt buradan içebiliyorsunuz.
Dünyanın en zengin ülkesi bile olsa arkadaşlar, geldim geleli en az dört beş tane dilenci görmüşümdür. Dilenciler var. Mesela Finlandiya'da yok. Hiç yok neredeyse yani. Çok böyle nadir zaten görmek. O noktada ne kadar bir ülke zengin olsa bile bazen işte durumu çok kötü fakir insanlar da olabiliyor. Veya aslında durumları o kadar da kötü değil. Çünkü pek çok haberde duyu-, duyu-, duyuyoruz işte dilencilerin üstleri ara-, arandığında falan. Yani dolarlar, eurolar, of, altınlar hesaplarında işte binlerce euroluk paralar falan çıkabiliyor. O yüzden çok da güven olmuyor aslında. Şu anda saraya geldik arkadaşlar. O yüzden burada nöbet değişimi yapan askerler de görüyoruz. Bubble tea'ci buldum. Favori içeceğim. Şimdi bubble tea söylüyorum. Fiyatı da oldukça uygun. Tatlı bir süsleme olmuş. Bir sürü stickerla. Evet, bubble tea'mi aldım. Yani kalite olarak on üzerinden beş buçuk falan. Daha kötülerini içtiğim oldu ama genelde daha güzel oluyor. Fena değil. Size hemen iPhone fiyatlarını da göstereceğim arkadaşlar. iPad fiyatları. Valla maaşlar Türkiye'dekinin on katı ama iPhone fiyatları falan yarısından daha ucuz veya bilgisayar fiyatları. Bizim Türkiye'deki vergilerden sebepli ki buradan aldığınızda buraya vergi vermiş oluyorsunuz. Yani çok ucuza alıyorsunuz ki çıka-, çıkış yaparken vergi iadesi de alabiliyorsunuz. O noktada yani buradan alan bir kişi aşırı derecede kar etmiş oluyor. Yani buraya gelip burada uzun bir tatil yapıp burada işte iPhone, tableti, bilgisayarı alıp Türkiye'ye dönmek Türkiye'den direkt almaya göre çok daha uyguna denk gelmiş oluyor.
Şimdi buradaki bilim müzesine geldim arkadaşlar. Öğrencilere ücretsizmiş. Ben de daha önce Hollanda'da staj yapmıştım. Orada öğrenci kartım vardı. Onu gösterdim. Direkt kabul ettiler zaten. Çünkü İspanya'da öğrenci kartı vermediler bana. Finlandiya'daki de telefona yüklü. Tek plastik kartı vardı. Onu gösterdim. Okey dediler, geç dediler. Girdim ücretsiz olarak. Ama hiçbir şeyin şey açıklaması yok. İngilizce açıklaması yok. Şu şekilde Almanca ve Fransızca açıklamalar var. Dışarıda yağmur yağmaya başladığı için girmek istedim ben de zaten. Ücretsiz yani. Öyle etrafa bakınıyorum. Güzel bir müze. Arkadaşlar şimdi bir eurocu buldum. Yani her şey de pahalı değilmiş, gösteriyorum. Eldivenler mesela bir euro. Defterler bir euro. Kremler bir euro. Çeşitli şekerler bir euro. bir euro, bir euro, bir euro. bir euroya kocaman kurabiye. Mis gibi. altmış sent. Demek ki burada gerçekten de fiyat aralığı çok fazlaymış yani. Uyguna da bulabiliyorsunuz bir şeyler. Ki aslında mesela ulaşım da ücretsiz. Uyguna da alışveriş yaparsanız güzel bir hayat geçirilebilir burada. Yani şu anda biraz daha iyi anlıyorum insanların neden buraya gelip yerleştiklerini. Çünkü yüksek bir maaş alırsanız evet burada güzel bir yaşam kalitesi olacaktır. Bir euroyu görünce ben de eldiven aldım. Yani İspanya'da ihtiyacım olmaz ama bir ara arkadaşları ziyarete Finlandiya'ya geçmeyi düşünüyorum. O zaman gerçekten yani en az iki kat eldiven fazla olacak. Arkadaşlar gerçekten de her yerde Wi-Fi var. O dedikleri çok doğruymuş. Telefonum sürekli farklı farklı Wi-Fi'lere bağlanıp duruyor. Ama hızlı değil. Kesinlikle hızlı değil. Benim kendi internetim çok daha hızlı. Yani aşırı yavaş değil sinir edici düzeyde. Ama ben şey diye okumuştum, çok hızlı internet diye. Bence çok hızlı internet yok her yerde. Ama yani bir iletişim kuracak kadar bir internet var şehrin her yerinde. Arkadaşlar Lüksemburg'da sarma bulmak da mümkün. Sarmamız kilosu yirmi iki euro.
Şimdi arkadaşlar Lüksemburg History Museum'a geldim. Burası da öğrenciler için ücretsiz. Öğrenci olmayıp yirmi altı yaşın altında olanlar için de sadece üç euro gibi bir ücreti var sadece. Öğrenciyseniz tabii direkt ücretsiz oluyor. Bilardo masası bile var müzede. Değişik geldi. Bayağı güzel bir ortam var. Bu müzeyi de beğendim. Tavsiye ederim Lüksemburg'u ziyaret edenlere. Burada beş kat zaten. Çeşitli müzeler var. Girişi de böyle. City Museum. Buradaki bu üç boyutlu haritalar bana çok etkileyici geldi. Bu binli yıllarda yani pek fazla zaten yaşayan kişi yok. Küçük bir aslında kasaba gibi bir yermiş. Buradan zaten Lüksemburg City'nin etrafında böyle bir nehir geçiyor. Bu alanda yaşayan insanlar varmış sadece. Sonra bin beş yüzlü yıllara baktığımızda burada diyor bin beş yüz. Bu tabii çok daha kalabalıklaşıyor. Şehrin duvarları var, korunuyor. Böyle bir alan. Ama şimdi mesela iki bin yirmi iki yılını düşündüğümüzde bu alanların gerçekten hepsi yerleşim yeri, yani çok daha da büyümüş şehir. bin beş yüzlü yıllardayken bu şekilde bir yapısı varmış. Ve burada da bin yedi yüz doksan beşi görüyoruz. Gördüğünüz gibi çok daha aslında şehir büyümüş. Ki yani bu iki yüz yıl öncesi. Şehri korumak için bu şekilde toplar kullanılıyormuş. bin dört yüzlerde taşken bin beş yüzlerde artık demire geçmişler. Burada Lüksemburg'un geçtiğimiz yıllarda ne kadar büyüdüğünü gösteriyor. İşte kişi sayısı ve araba sayısının bin dokuz yüz yetmişten iki bin on altıya ne kadar arttığını görüyoruz. Kira fiyatlarının, ev fiyatlarının ne kadar yükseldiklerini görüyoruz. Onun dışında bir bayağı ilgi çekici şey, yabancı kesim buranın yüzde yirmi beş civarını oluştururken bin dokuz yüz yetmişlerde şu anda yüzde yetmiş beşini oluşturuyor. Yani burada yaşayan insanların çoğu aslında Lüksemburglu değiller. Evet, Lüksemburg benim yirmi yedinci ülkem olmuş oldu. Bir ülke daha keşfettik beraber. Sonraki videolarda, sonraki ülkelerde görüşmek üzere diyorum. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videoya da like atmadıysanız yine atmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.